Yok valla ben onu avukata verme, ben o para onun kefeni olsun. Onu diyelim yeter.
Ay üç gün sonra gene barışacaksın. Gene hoca hoca deyip peşinde dolaşacaksın. Yazgül boş ver.
Ben hocanın ağzına sıçarım. Hoca ne boktu siz.
Ay selamın kavle deme öyle şeyler, çarpılırız.
Hoca ne boktur ya. Hoca sizi adam yerine koydu. Siz onu erkek yaptınız ha.
Vallahi sen peşinden koştun yıllarca.
Bu ne boktur. Hem benim paramı yiyen o. Sonra burada beni bana hakaret ediyor, bir de yalan konuşmaya başladı. on beş milyar için. Ayıp değil mi? Sen eğer sen sen o çocuklarımın rızkını burada yiyorsan, tenezzül edip yiyorsa ben de diyorum ki o para senin kefenin olsun. Çünkü sen benim canımı çok yaktın bu akşam, o yüzden söylüyorum. Evet söylerim. Kefenin olsun. Bundan sonra benim benim paramı yiyen kefeni olsun. Arkadaşlar benim çocuklarımın parasıydı. Ben çocuklarımı gidip getirecektim. Zukum olsun. Gitti içki içti onunla. Evet arkadaşlar ben de yüzüne tükürdüm. Benim adıma gelen parayı alıyor. Gidip bu parayı yiyor. Sonra gelip burada içki içiyor, parayı bitiriyor, sonra gelip burada konuşuyor. O para sana haram zukum olsun. Tamam. Benim adıma gelen... Arkadaşlar istek atma ya. Atma, ben yabancı kişiye yayına almıyorum. Açma, atma istek, tamam. Önce git aynada bak, sonra gel bana istek at. Tamam. Büyük önce git aynada kendine bak, sonra gel bana istek at. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Doğru mu doğru değil mi? Bana bu gelen para, hoca, hoca bu parayı aldı götürdü yedi bitirdi. Sonra gelip burada yalan. Hoca çok yalan konuşuyor. Ay hoca ne kadar yalan konuşuyor ya. Hoca çok yalancıdır, çok yalan konuşuyor arkadaşlar. Benim paramı aldı. Benim adıma gelen paraları aldı. Gitti içki içti, gitti gazoniye gitti, buraya buraya gitti. Paramı yedi bitirdi, para vermedi bana. Hoca yalancı teki, hoca inanmayın. Bundan sonra beni adıma parayı hocaya gönderen o insanlara hakkımı helal etmiyorum. Hoca da hakkımı helal etmiyor, burnunda gelsin. Ben onun yüzüne tükürdüm değil mi? Utanmıyor musun yalan söylüyorsun? Çok yalancı, çok pis, terbiyesiz bir adam. Arkadaşlar hoca çok yalancıdır. Gidin onu yayına yazın. Hoca çok pisliğin tekidir. İnsan beş milyara tenezzül ediyorsa yazıklar olsun size. İnsan beş milyara tenezzül ediyorsa yazıklar olsun sana. Tamam, beş milyar tenezzül. Ben size söyleyeyim. Hoca bu kim lan? Bir dakika dur arkadaşlar. Ben şimdi kimse yayına almayacak, konuşma yapacağım. Arkadaşlar serbest hoca bak bana on beş milyar gönderdiler. Çocuklarım için. Dedi ki Yazgül gitsin çocuklarını yanına alsın. Benim çocuklarım Dilovası Kocaeli'de oturuyor. Ben eşimden boşandım arkadaşlar. Ben eşimden boşandım.
Ondan sonra benim çocuklarım şu anda babasında duruyor. Haftada haftada bir ben görmem lazım bunları. Param olmadığı için ben çocukları göremedim arkadaşlar. Allah razı olsun, sizden onlardan razı olsun. Yardımseven bir insan çıktı. Hocanın yayındaydı böyle hoca. Biz P K yapıyorduk. Bir bayan, bayan mı erkek bilmiyorum, yayına geldi. Dedi ki Yazgül'e ben para göndereceğim. Bize benim de İBAN'ım olmadığı için arkadaşlar Serbest Hoca'nın İBAN'ısına verdi. Dedim hocanın ya, şey İBAN'ısını verelim, hoca bana verir parayı. Hocanın İBAN'ısını atmışlar. Hoca o parayı vermedi bana arkadaşlar. Parayı yedi. O parayı bana vermedi. Bu sefer yayına gelip beni yalancı duruma çıkartıyor. Bana hakaret ediyor. Bana burada küfür ediyor, hakaret ediyor bana. Hem benim paramı yiyen o. Sonra burada beni bana hakaret ediyor, bir de yalan konuşmaya başladı. on beş milyar için. Ayıp değil mi? Sen eğer sen sen o çocuklarımın rızkını burada yiyorsan, tenezzül edip yiyorsa ben de diyorum ki o para senin kefenin olsun. Çünkü sen benim canımı çok yaktın bu akşam, o yüzden söylüyorum. Evet söylerim. Kefenin olsun. Bundan sonra benim benim paramı yiyen kefeni olsun. Arkadaşlar benim çocuklarım parasıydı. Ben çocuklarımı gidip getirecektim. Evet, evet. Ver, ya, ya gidin o yayını izleyin o orada. Hocanın yayına gidin, o serbest hoca gidin. Azat da göndermişti. Gidin izleyin, gidin izleyin. Gidin izleyin bakayım. Ben arkadaşlar ne kadar olsa olsun sonuçta o para benim adıma gelmiştir. Anladınız? Zoruma giden bu. O para benim adıma geliyor, o niye yiyor? Arkadaşlar Allah rızası için burada bana iki tane alsın atar mısınız? Ya bir ya iki alsın alsın, benim içimdeki bu ateşi sönsün. Çünkü benim, o da onu bu akşam çatlatmak istiyorum. Çünkü o benim paramı yedi, benim zoruma çok gitti. Anladınız? Size bana at, o da kıskansın, burada gidin söyle yazıyor bu kadar para geldi. O da çatlası patlası. Allah aşkına yapın. Burada hayranlarımı sevenlerime sesleniyorum. Arkadaşlar size kurban olayım. on beş milyar için bana atar mısın? on da olur beş olur fark etmiyor. Bir atın. Hoca, hocan var ya, hoca bir kar edelim bu akşam. Çünkü benim paramı yedi için arkadaşlar. Serbest hoca. Onun yerine gidin izleyin şimdi pislik. Ay ne kadar ne kadar ayıp bir şeymiş ya. Arkadaşlar benim paramı yiyeyim de burada yalan söylüyor bana ya. Benim paramı yiyen o. Arkadaşlar ben şimdi onu hepsi WhatsApp'ta atmış. Ahmet'e gidin. Ahmet bir tane de Delal bir tane bayan var. Hocanın konuşmaları hepsini attım buraya. Bana neler söylemiş hepsi attı. Pınar'a da söyle. Pınar da biliyor. Hatta Pınar'ın İBAN'ısına verdin de İBAN'a at ona. Evet benim İBAN'ım olmadığı için Pınar'ın İBAN'ısı var. Pınar'ın İBAN'ısını atın. Atmadı, getirdi, yedi, sonra gelip burada benimle kavga etti. Benim paramı yemiş, sonra da gelip benimle kavga ediyor. Sonra bir sürü kafasında yalanlar uyduruyor. Ben onun yüzüne tükürdüm burada. Yayında tükürdü. Benle o Azat yayındaydık. Ben onun yüzüne tükürdüm, bu da çıktı gitti. Hak etti, kusura bakmasın, hak etti. Yalan etmeyecek mi? İyi yapmış. He. Ben de diyorum ki o para onun kefeni olsun. Vallahi benim dualarım da kabul oluyor canım.
Sonuçta benim çocuklarımın rızkıydı. Kusura bakmasın da. Yiyese alsın kendi kefen alsın bir sabun alsın o zaman. Nasıl tenezzül ediyorsunuz ya? Arkadaşlar garibanların, garibanların, garibanların parasını niye yiyorlar bunlar? Bunlar özellikle zenginler ha. Vallahi böyle masum temiz insanların parasını yiyorlar. Ayıp değil mi yani, yazık günah değil mi? Sonuçta o para benim adıma geldi. Bize yayındaydık arkadaşlar. Canlı yayındaydık. Benim hesabıma attı o para. Bana atacaktı. Ben İBAN olmadığı için hocanın İBAN'ısına attı. Hoca da yedi vermiyor. Bir de neyse yemiş ona bir şey demiyorum. Bir de buraya gelip niye bana hakaret ediyorsun? Söyle evet senin paranı yemişim de. Niye bana hakaret ediyorsun?
Kız yazma Gül.
He aşkım valla moralim çok bozuk ya.
Ne oldu gene aşko?
Hoş geldin. Ya hoca benim paramı yedi vermiyor aşkım ya.
Kim yedi?
Serbest hoca.
E ilk defa mı yedi? Daha önce de çok yedi senin paranı.
Değil mi? Ha aynen öyle aşkım konuş.
Ama demediysen kendin e, çekemediğin için hediyeleri çevirip aslan yapıp ona attın.
Konuş aşkım.
Yani zorla yemedi. Sen gönülden veriyordun. Şimdi ne oldu da?
O aslan değil değildi. O diğer hesabında iki tane hesap vardı ya. Eşimde boşandı, iki tane kimlik kullanıyordu. Yazgül Bayat bir de Yazgül Karakaş. O diğer o para boşuna gidiyordu.
Şimdi hangi paranı yedi onu anlayamadım.
Ya bana şimdi onu şimdi bana on beş milyar para geldi. on beş milyar. Çocukları almak için.
Kimden geldi?
Hocaya attılar. Hocanın hesabını attılar. Ben alamadığım için, İBAN'ım olmadığı için hoca attılar. Hoca dedi ben sana vereceğim paramı yedi. Bir de beni zoruma niye gidiyor? Hem benim paramı yiyorsun hem de burada yalan konuşuyor. Hem de bana itiraf atıyor. Ben şoka girdim ha. Ben onun yüzüne tükürdüm, yayında attım. Öyle Azat.
Ne zaman oldu?
Azat yok. Bir gün şimdi az önce oldu. Ben de onu yayında attım. Kavga ettik. Onu her yerden engelledim.
Git avukata ver. Benim üzerimden para aldı, beni dolandırıyor diye.
Yok vallahi ben onu avukata verme, ben o para onun kefeni olsun. Onu diyelim yeter.
Ay üç gün sonra gene barışacaksın. Gene hoca hoca deyip peşine dolaşacaksın. Yazgül boş ver.
Ben hocanın ağzına sıçarım. Hoca ne boktu siz.
Ay selamun kavle deme öyle şeyler, çarpılırız.
Hoca ne boktur ya. Hoca sizi adam yerine koydu. Siz onu erkek yaptınız ha.
Vallahi sen peşinden koştun yıllarca.
Bu ne boktur?
Sen gündemde olmayan, gündemde olmayan unutulmuş adamı sen destekleyip çıkardın yukarı.
Hoca eşini ben nerede bileceğim erkek yüzünü? Ben onu gerçek, ben onu gerçek, onu gerçek yüzünü yeni yeni görüyor. Ben nerede bileceğim TikTok'ta?
Sana mesaj atıyordu. Yazgül o yayından çık. Kapıyorum aşkı. Yazgül onları alma.
He.
Alamam aşkı. Kumanda gibiydin. Ne oldu on?
E, ben gerçek yüzünü anladım. Daha ben kendime geldim.
Daha yeni mi anladın gerçek yüzünü kız? Üç yıl geçti.
Hayır. Sen bana söyledin ha, keşke seni o zaman dinleseydim.
Maşallah okuma yazman da olaymış, anında anladın.
Keşke, keşke ben zamanında anlasaydım. Keşke gerçek yüzünü çoktan görseydi. Kadınları kullanıyor, kadınları.
Bu adamı dinlediğin kadar eski kocanı dinleseydin belki üstüne bir daire yapmıştı senin, bir bina yapmıştı. Her dediğini yaptın.
Aynen.
Kukuman kuşu gibi seni, kukla gibi böyle. Yazgül otur, Yazgül kalk. Senin sayende gündem oldu.
Hepsi benim paramı şey yaptı.
Sonra seni millete düşman etti, öyle de gündem oldu.
He? Aynen öyle, ağzına yüreğine sağlık. Söyle aşk.
Karılarla seni birbirine düşüttürdü, öyle de gündem oldu.
Aynen öyle aşkım. Helal olsun sana. Konuş aşk.
Almış bir tane sarı inek, oradan sağdı, buradan sağdı.
Olsun.
Yazma Gül'ün suçu ne? Tek suçu güzel ve cahil olmaktı. Kimse inanmadı, acımadı. Tıklayın kız. Vallahi çıkarım yayından ha.
Vallahi vallahi doğru söylüyor. <laughs> Yemin ederim doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, yıllarca beni hep kullanıyordu aşkım. Ama ben burada...
Çünkü bu kız saftı, masumdu. Köyünden yeni gelmişti tahta valiziyle İstanbul otogarında. Esenler'de karşısına hoca çıktı. Gel dedi, seni şöhret yapacağım aşko.
He.
Aşko dedi. Bu da inandı. Körpecikti. Bir deri bir kemikti.
Ay Allah'ım ya.
Fiziği bile bozulmamıştı. Daha bir lipo yapaştı.
Evet. Aşkım bir de doktorlara söylemiş ki Yazgül'ün fizini bozu, ben Yazgül'ü kıskanıyorum.
Aa.
Tabii do- doktorlara gidip aray- arayacak, diyecek ki Yazgül'ün fizini bozun. Beni kıskanıyor bu. Ben her şeyi biliyorum ha, her şeyin farkındayım.
Günaydın.
Bunu da söyle. Söylememiş ama diğer. Gidip do- doktorlara söyleyecek Yazgül'ü şöyle yapın böyle yapın. Kıskanıyor beni.
Günaydın.
Vallahi billahi. Ben her şeyde haberim.
O değil ki şimdi on beş bine ne olacak? on beş bine, on beş bin az bir para mı? Kim attı on beş bini?
Vallahi eğer, eğer buradaki insanlarda biraz gurur, şeref varsa, biraz e, doğruları yanındaysa, garibanların yanındaysa bu on beş milyarı bu akşam bana dolduracaklar hocanın kıcını. Ben Türkiye'nin vicdanına bırakıyorum. Adaletine bırakıyorum.
Türkiye hanginize vicdanı, sanki dokuz çocukla sokakta kalmışsınız. Hanginize Türkiye vicdan yapsın?
Aynen.
Vicdan bırakmadınız insanları sömüre sömüre.
Ben
Biri oradan ağlar, evimi su bastı, evimi taşıyacağım. Biri buradan ağlar, biri şuradan ağlar. Bu insanlar kime vicdan yapacak? Ben gece rahat yatamıyorum.
aynen <laughs> helal olsun. Herkes diyor ki o hoca iyi yapmış yemiş. Boğazında kalsın inşallah. Bir daha da ya, bir daha da yesin bakalım. Bu sefer yedi, bir daha da yesin hadi bakalım.
Kız kaçıncı işi, sen de sus.
Denize ayağına kurban olsun. O denize kurban olsun. O deniz adam gibi adam. Denizi tırnağı olamasın. Serbest hoca sana burada sesleniyoruz. Sen adam değilsin. Sınıfta kaldın. Tamam. Sen gel beni eteğime giy, ben sana pantolonunu giyeyim. Sen çok mu? Sen iki üç kuruş benim parama mı kaldın sen? Ha? iki üç kuruş parama mı kaldın sen?
Sen Deniz'i tırnağı olamazsın. Deniz adam gibi adam. Adam bir olsa bir kuruş. Adam da bana ev tuttu. Bak ben nasıl onun evinde duruyorum. Kaç ay oldu? Sen bana öldün, ben bir ay senin evinde durmadım. Sen bana o evi tuttu, ağzımda getirdin. Ağzıma sıçtı. Beni bütün insanları kötülüyordun. Ağzım neler yaptın neler. Sen de kadınlar bir oldunuz. Beni orada senle o. Senle olmasaydı şimdi ben ev tutmuştum ha. Bak Deniz nasıl adam gibi adam. Adam gibi adam arkamda duruyor. Bak ben Deniz'in evinde duruyorum bak. Deniz kiramı ödüyor, elektriğimi ödüyor, ben yerimi açıyor. Çünkü adamdır. Ama senin gibi şerefsiz değildi. Tamam. Senin gibi şerefsiz, adi bir pislik, mikrop bir insan değildi. Kadınların peşinde koşmuyor. İki kadının birbirine düşürmüyor, kullanmıyor. Tamam. Sen adi bir insansın, pislik, rezil.
Kız ban yiyeceğiz, düzgün konuş. Ay bir de onun yüzünden ban yemek istemiyorum.
Yerse de Evet. Hoca, a- Deniz adam gibi adam valla. Baksana bak. Deniz nasıl bana ev tuttu. Deniz nasıl destek verdi bana. Ya hoca, hoca da her gün benim paramı yiyor. Üstümde prim yapıyor. Beni her herkese rezil ediyor.
Evet.
Deniz niye öyle yapmıyor? Deniz'i tırnağı olamaz.
Bunu bilip siz fırsat veriyorsunuz. Bunu bilip siz fırsat verdiniz. Hülya, sen, öbürleri.
Kız Hülya'yı da kullanıyor. Hülya salak ha. O salağı da kullanıyor, farkında değil.
E bunu bilip de fırsat veren sizlersiniz aşkım. Ben size ne diyorum? Buradaki kadınlar tek başına yayın yapsa kimse onları yıkamaz. Ama erkekleri alıyorsunuz, ortalığı karıştıran onlar sizin üzerinden hem para kazanıyorlar hem prim.
Evet. Benle Hülya olmasa sen burada bir hiçsin. Bir boksun. Hak ediyorsun. Bu akşam sen benim paramı yedin diye ben yapıyorum. Sen benle Hülya burada olmasa var sen bir hiçsin. İki kadını kullanıyorsun, iki kadının parasını yiyorsun.
Sen de o demişti ya,
Sen bir hiçsin. Açsın.
demişti ya e, şarjımı ver, şunu ver, bunu ver.
Açsın, aç.
Sen de öyle say, paramı ver, paramı ver, paramı ver diye video çek.
Yo ben, ben, ben tenezzül etmem ki. Ben asla tenezzül edip istemem, onu da Allah'a bırakıyorum. O para onun kefeni olsun.
Kız tenezzül et.
O para onun kefeni olsun yeter. Sen öyle dedikten
Ay deme öyle, günah, çoluğu çocuğu geride bıraktı, karısı var, bırak deme öyle.
sonra. Niye benim de çocuklarım var?
Ayıp.
Niye benim de çocuklarım vardı? O para çocuklarımındı. Ölsün böyle insanlar, ölsün gitsin dünyada bence.
Peki durduk yere bu parayı alıp da bu adam ben parayı vermiyorum demez. Bir şey dönmüş ortada.
Ya bak şimdi bana dedi ki WhatsApp'ta dedi ki e, pazartesi günü ben sana vereceğim. Ben de tamam bekledim. Sonra baktım pazartesi günü oldu, yine atmadı. Ben de ona mesaj attım. Dedim ki hocam dedim sen bu para, dedi ki İBAN'a yok. Dedim ki ben de Pınar'ın İBAN'asını sana atacağım. Şey Pınar'ın İBAN'asını at, orada alırız. Daha dönüş o dönüş daha yapmıyor. Sonra bir baktım arada geçti yazıyor, demiş ki gel bu parayı birlikte yiyelim. Ondan sonra e, itiraf atıyor. Saçma saçma burada yalan konuşmaya başladı. Ben de sinirlendim, tükürdüm yüzüne, çıktım yayında. Çünkü bu sefer yalan konuşmaya başladı. Hoca çok yalan konuşuyor ya. Bir de insana itiraf atıyor. Ben şoka girdim. O yüzden evet.
Aa. Asla senin böyle şeylerle zaten işin olmaz.
Yalancı.
Ne yalan ne iftira, sana göre şeyler değil.
Kendi parasını yiyor, şimdi insana itiraf atıyor.
Uzak durman lazım böyle şeylerden.
Teşekkür ederim hediye için. Sağ ol, teşekkür ederim. Arkadaşlar on beş milyarımı hoca yedi. Arkadaşlar on beş milyar bu akşam doldurmayana kadar ben durmam. O benim param bu akşam yerine girecek. Ona inat. Ne kadar ne gelse şu şey o para yerine girer.
Kim beş bin euro gönderdi kız? Canlı yayında kim para gönderdi?
Ne? Evet, bir tane kadın gönderdi işte bana. Çocuklarım işte onu canlı yayında biz ikimiz hani bile P K'daydık. Onun hesabını aldı yedi.
beş bin T L.
Evet. Ne kadar ne kadar?
beş bin T L mi gönderdi?
on beş. Yalan söyle on beş.
Kadın gönderdi. on beş bin T L'yi biri gönderdi. O sana o parayı vermiyor.
Birisi beş, birisi de on.
Nerede bu kadınlar? Bize niye bir şey göndermiyor bunlar? Hı?
Ya şu çocuklar için ha. Çocuklar için ha değil mi? Gidip çocukları alacağım. Boş haram zıkkım olsun. Kefenin olsun. Sen benim canımı yakarsan ben de senin canını yakarım. Hocacığım ben sana acımayacağım.
Deme öyle, boş ver.
Eskisi, eski yazıyı yok karşımda. Saf, temiz kalpli yok. Ben kendime geldim.
Öldü artık.
Gözüm açıldı. Tamam. Senin sayende.
Senin karşında artık o. Senin karşında artık o Esenler Otogarı'nda buldun. Elinde tahta valizli köyünden yeni gelmiş genç körpe Yazgül yok.
Evet.
Göz açıldı.
Bu para kefenin olsun. Sen hep bu paramı koydun ya, bu acıyı içime koydun ya.
Selami kavli.
Böyle benim içime bir dert koyuyorsun ya. Ben de senin içine bir dert koyacağım, kefenin olsun o parasını.
Yetim parası yemek günahtır.
yirmi milyar diyor. Evet bak. yirmi milyar bak. Doğru söylüyorlar. yirmi milyar. Aynen. Bak takipçilerim hepsi biliyor. Bak yirmi doğru. yirmi hatta ben bilmiyorum. Bak yirmi doğru.
Ay, ay daha neler duyacağız şu TikTok'ta.
Azat dedi, Azat da dedi. Azat dedi yazık günah değil mi o Yazgül'ün parasını? Bir de insanlara ne diyor biliyor musun Çağla? Ben şoka girdim, şoka şoka. Diyor ki Yazgül'ün parası.
İndirim mi vardı şokta kız Migros? He?
Diyor ki Yazgül'ün parası var, Yazgül'e para atmıyor. Bu sefer de öyle demez mi? Beni burada beni burada bitirmek için uğraşıyor ha. Akıl hocaları çok onu. Ona, ona akıl veren çok. Onun önünde bir insanlar var da. Onun akıl hocaları çok. Akıl hocaları çok. Senin çayın, çerezin, keyfin bitecek. Seni göreceğim nereye gideceksin yakında. Sen akıl hocaların bitecek yakında.
Çok çektim.
Sen o akıl hocalarına güvenme.
Bu kadın eltilerine, görümcelerine pabuç bırakmadı. Sana mı pabuç bırakacak?
Aynen. Aynen öyle.
He?
Ya aynen öyle. Aşkı konuş.
Bu kadın ki herkesin hakkından geldi. Kimseye hakkını yedirmedi. Yetimlerin hakkını sana mı yedirecek? Siz gece rahat yatabiliyor musunuz? Yatarsınız tabii.
Arkadaşlar ben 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 elden
Ekmek elden su gölden.
Ben Ezel Magazin'e gitmiyorum. Ezel Magazin'e de bir mesaj attım. Ezel Magazin iyice hattını aşıyor burada. Ben onu birkaç kere uyardım. Ben onu hesabına da şikayet edeceğim. Tamam. Aşkı Fadik diye bir tane bayan var. O da Kürt. Hepimiz Kürdüz. Hepimiz burada arkadaşız. Kadın beni yayınıma gelmiş. Konuşuyor. Herkesi ben bir fenomenim. Ben istediğim her kişiyi de alırım. Tamam. Her herkesi alırım yayınıma. Canım kimi isterse P K M yaparım. Parama bakarım. Ben nerede paraysa ben oradayım. Kiminle P K yapsa, mesela Çağla'yla P K yapsa, az önceki beyefendiyle ben şarkı söyledi, ben bir sürü hediye kazandım. Tamam. Kimden büyük para geliyorsa ki Çağla'yla yaparsa, onunla çok yaparsa, çok para gelirse ona devam edeceğim. Tamam. Fatih aynı şeyde. Fatih de yanıma alırım. Onunla P K yaparsa çok para gelirse ona da yayın yaparım. Devam eder. Bir saat iki saat sürsün. Çünkü para geliyor bana onunla yayın yaparsam. Ben parama bakarım. Ben kalkıp bana diyor ki yazıyor teröristi Fatih'i yanına almış. Ya ne alaka ya? Bana terörist diyor, hocaya söylüyor, Hülya'ya söylüyor.
O konulara girme, o kelimeleri kullanma, boş ver.
Ya teröriste git araştır ulan sen ananı sim. Git araştır ulan.
Ay!
Hoca çok yalancı arkadaşlar, çok yalan konuşuyor.
Bir de ablama
Ben o paramı hakkımı helal etmiyorum. Arkadaşlar lütfen bana destek verir misin?
Ahmet Kaya'dan okuyalım.
on beş milyar burada bir gün çıksın. on da olabilir, beş olabilir. Yeter ki bu hoca, bu hoca o kadar haksızlık yaptı ki sevenlerime, hayranlarıma burada sesleniyorum.
Haydi bakalım geliyor.
Hoca çok rezil bir adam.
Dersimli ablam cansın.
Ben çocuklarımın parasını yedi arkadaşlar. Vermedi, çocukların parasını yedi. Haram zukum olsun boğazında kalsın inşallah. Kefen parası olsun inşallah.
Beddua etme.
Kefen parası olsun inşallah. Ölse gitse bütün insanlar onda kurtulsa. İnşallah ölüp gider. O para ona kefene olsun inşallah. Pek dua edeceğim. Ben bundan sonra etmemiş edeceğim. Çünkü beni, beni sırtımda çok yediniz. Kim o benim çocuk o rızkımı yemişse kefen parası olsun. Evet. Ay yeter bu kadar. Teşekkür ederim ha. Teşekkür ederim aşklarım.
Bir saniye, A U X kablosunu değiştirmem gerekiyor dostlar.
Ama bana burada bir alsan gelse bu içimdeki ateşi bir sönsün arkadaşlar. Hoca benim paramı vermedi.
Bana şimdi geldi aslan. Yazgül abla bana şimdi aslan geldi.
Gelsin inşallah gelir. Arkadaşlar gerçekten ben o para, evet arkadaşlar benim zoruma niye gidiyor biliyor musun? Hem benim paramı yiyorsun hem de yayına gelmiş bana yalan konuşuyorsun. Yazgül demiş ki birlikte biz bu parayı yiyelim. Hem de yalan konuşuyor ha. Hem paramı vermiyor hem paramı yiyor. Hem parayı vermiyor bunu gel burada beni suçluyorsun. O para sana kefenin paranın olsun yeter. Ben öyle diyorum. Çünkü sen benim canımı yaktın ya, ben senin canını yakarım. Evet arkadaşlar yıllarca, aylarca, senelerce beni adıma hepsi film yaptılar üstümde. Hepsi onlar kazandı, ben kaybettim arkadaşlar. Benim on beş milyar bana çocuklarımın rızkıydı. Ben gidip o parayla çocuk...
Bu cihaza bir şey oldu ya.
<laughs> Vallahi haklısın.
Zoruma gidiyor bak. Niye? Niye benim çocuğun parası?
Haklısın Dersimli ablam.
Bak ben burada hastaneye gidemiyorum arkadaşlar. Ben şimdi kontrole gidemiyorum.
Abla. Yazgül abla. Allah aşkına dur, cihaz gitti.
Ne?
Dur, cihaz bozuldu.
Ben hastane arkadaşlar ben e, hasta, hastayım. Doktora gideceğim kontrola. Ameliyat oldu. Kontrole gideceğim. Ben kontrole gidemiyorum. Çünkü o para gelecekti. Hastaneye gidecektim. İlaç alacaktım. Çocuklarımı görmeye gidecektim. Tabii.
Bir saniye, öbür telefonu alacağım. <clears throat>
O para haram zıkkım olsun. O para senin kefenin olsun. Ay ben benim gözüm ben hocadan nefret ediyorum. Eskisi gibi değilim. Ondan midem bulanıyor. Çok iğrenç. Amin inşallah. Kim benim çocuğum, kim benim çocuğum parasını yiyorsa, kim benim sırtımda para kazanıyorsa, kim benim paramı burada yiyorsa, garibanlara hakaret ediyorsunuz, paraları yiyorsunuz. Rabbim sizin kefeniniz olsun. Kefeniniz olsun. Evet arkadaşlar belki o parayla gidip çocuklarımı getirecektim ben. Ben, insanlar bana destek veriyor, hocaya güvendiler. Bundan sonra kimse hocaya güvenmesin. Kimse hoca para atmasın. Hocaya güvendiler. Yazgül gitsin, Yazgül gitsin, çocuklarını getirsin. Onunla eve bir şeyler alışveriş yapsın, çocuklarını getirsin. Benim gitti paramı yedi, benim paramı vermedi. Bir de yalan konuşuyor. Benim paramı vermiyor bile yalan konuşuyor. O para senin kefenin olsun canım. Bitti. Kim yemişse kefeni olsun. E bak sabaha kadar yayın açıp söyleyeceğim. O paramı vermeyene kadar ben böyle yapacağım. Arkadaşlar lütfen hocanın kıçına, hocanın, hocanın inadına o paramı aldı yedi ya zoruma gitti. Arkadaşlar yerine doldurur musunuz bu akşam? Sevenlerime hayranlarıma.
Bence oldu abla. Ya benim cihaz bozuldu Dersimli abla ya. Vallahi.
Nazar nazar. Ahmet teşekkür ederim Ahmet. Teşekkür ederim. Bir tane bayan da var. O kimdi? Bir tane kız var orada. Bana hediye attı. O kim arkadaşlar?
Müzik sesi var mı?
Çok büyük bir hediye attı. Ona çok teşekkür ederim. İsmini unuttum kimdi?
Müzik sesi var mı dostlar bak. Bir yazar mısınız? Şu anda açıyorum.
Bu ismi neydi arkadaşlar? O bayanın ismi parası. Hoca ben çocuğun parasını yedi. Benim paramı vermedi.
Çirkin desin ne diyorsa desin tabii ki benim paramı yiyecek ya. Hem benim paramı yiyeceğim de ben, ben üstünde benim ben kötü olayım, doğrudur. Benim paramı yiyen o, üstünde kötü olan benim. Ben cansınız, teşekkür ederim.
Ayrılmazsan sevinirim. Seni misafir alacağım çünkü.
Benim paramı vermedi. Serbest hoca. Benim çocukların parasını yedi vermedi bana arkadaşlar. Bu akşam dolduralım hoca çantası patlasın. on beş milyarımı yedi. Ben bir sigara içeyim geleyim olur mu?
Tamam sen git.
Arkadaşlar gidin hocanın yayına gidin izleyin.
Hep aynı şey. <laughs>
Hocanın yayına gidin. Hocanın yayına gidin. Evet ayıp değil mi yani? Ayıp değil mi? İnsanlar bana bir destek veriyor. İnsanlar diyor ki yazgül günahtı, kocasından boşanmış. Çocukları, çocukları haftada bir yanıma gelecekler. Eski eşimden boşandım arkadaşlar. Çocuklarım şu anda eşimin yanındadır. Bu hafta yanıma gelecekler. İnsanlar bana para gönderdiler on beş milyar. Hocanın hesabını attı. Ben İBAN'ım olmadığı için hocanın İBAN'ısını atsınlar. Hoca dedi ben sana vereceğim. Paramı yedi vermedi, bu sefer beni kötülüyor. Hiç yapmadığım şeyler söylüyor, bana itiraf atıyor. Çok yalan da konuşuyor. Parayı yedi ya. O parayı bana vermemek için şu anda yalan konuşuyor. Yazıklar olsun. O para onun kefeni olsun. Valla bundan sonra öyle diyeceğim. Kim benim hakkımı yiyorsa, çocuklarımın hakkını yiyorsa kefeni olsun. He valla. Valla pek dua ederim. Her ne kadarsa yüz milyon olsun, isterse, isterse bir T L olsun. Sonuçta benim çocuklarımın rızkıydı. Çocuklarım için göndermişti. Adıma göndermiş. Onun adına göndermemişti ki. Kim bile yemişse zukum kefeni olsun. Arkadaşlar lütfen o parayı bu akşam dolduralım. Hoca da çatlasın patlasın. Garibanların parasını böyle yiyorlar. O yüzden öyle zenginler, biz o yüzden fakiriz. Abi böyle zorbazlık yapıyorlar. Eşkıya. Başımıza eşkıya olmuşlar. Arkadaşlar ben bir sigara içip geleceğim. Moralim çok bozuk. Gerçekten hiç iyi değilim ben. Ne ama arkadaşlar onların yaptığı ayıp değil mi? Ben adıma gelen parayı niye yiyor? Benim çocuklarım işe gönderiyor. beş beş ise beş milyarsa, onsa on beş milyarsa, her ne kadarsa. İsterse bir T L olsun, sonuçta ben adıma gelmiş o para. Niye yiyor? Benim paramı niye insanlar yesin arkadaşlar? Niye herkes benim paramı yesin? Benim param yok ki benim paramı yesinler. Siz burada beni yayın, benim takipçilerim buradasınız. Ben ne kadar para, hiç para kazanmıyorum ki ben. Ben elektriğim gelmiş, suyum gelmiş. Evimde hiçbir şey yok. Alışveriş yapamıyorum. Hastaneye gidemiyorum. İlaçlarımı yiyemiyorum. Tansiyonum var. Hastayım. Çocuklarımı alamıyorum. E, insanlar bana destek veriyor. Siz de gidip bu parayı yiyorsunuz. Allah kabul eder mi?
Allah kabul etmez ki. He he beş milyar estetik yapacağım beş milyarla. He? beş milyar he geri zekalı beynin içine sıçayım senin. Sen o beyni içine yedim he. Sen o beyni git tuvaletin içine sokayım da bok doldurayım senin beynin içine, belki aklın başına gelir. beş milyar da on milyar da estetik yapılır he. Geri zekalı sen nasıl estetiğimde bütün gece estetik diye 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 kafayı yemiş estetikle. Benim de estetikle kafayı yemişim. Öldün geberdin ona.
Abla sen sigara içmiyor mu? Git git sigara iç sen.
İçeceğim. Vallahi e, ölü, yazgül estetiği diye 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 gebereceksin. Diye diye geberene kadar söyle.
Git sen git bir sigara iç, ben de bir şarkı söyleyeyim dur.
Arkadaşlar yalan söylüyorlar. Beni kıskanıyorlar. Arkadaşlar kıskanıyorlar.
Git git.